Merhaba arkadaşlar, Burak FC24'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. FC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Liderliği ele almıştık Atletico Madrid. Ne? Ha maç eksik dedim, ne oluyor lan? Atletico Madrid ve Barcelona'nın önüne geçmiştik diyecektim. Bir anda şoklandım. <laughs> Maç eksiğimiz olduğu için tabii şimdi böyle. Bu maçı da kazanıyoruz ve liderliği sürdürmeye devam edeceğiz. La Liga'da heyecan dorukta. Lig gerçekten çok heyecanlı gidiyor. Bu arada Fenerbahçe Szymański'yi 60 milyon euroya bir Premier Lig takımına, Brighton'a galiba satmış.
A special atmosphere and a good-looking combination of the players and fans alike have been anticipating, and the tension levels.
Devre arası transfer döneminde arkadaşlar iyi paraya gitti harbiden.
Hello from Catalonia. This is the scene here at this intimate venue, the Estadio de Montilivi.
60 milyon euroya süper paraya satmış Fenerbahçe.
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Ben de bu sezon sonu biliyorsunuz hedefimiz Şampiyonlar Ligi kupası ve Lig kupasını ikisini de almak.
And the focus is on one of the finest leagues in world football, La Liga.
Ardından Real Madrid yolculuğumuzu tamamlamak.
It is Girona facing Real Madrid.
Hedef kulüp olarak da Fenerbahçe'yi koydum.
Well, thanks, Derek. The best coach I've played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
İnşallah buradan da oh gol oldu sandım lan. Buradan da Real'den de Fener'imize geri döneceğiz.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Fener'in bize sunabildiği maksimum para 60 bin euro haftalık.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Daha fazlasını sunamıyor. Ama zaten bizim parayla pulla bir işimiz kalmadı. Ne yapacağız parayı?
This is how it looks for the home side.
Parayla gerçekten hiçbir işimiz yok şu oyunda.
Well, I'm just a little worried. They might be too negative here.
Anam ne gittim lan? Oy.
They're certainly going to be hard to break down with that five-man midfield, but will they?
Evet, 50. gol için Burak çabalıyor.
Can't miss, surely.
Ah be.
And opting for power over placement, but not the desired result.
50. golümüzü Barcelona'ya karşı atmak isterdik ama olmadı. 50. golümüzü Girona'ya karşı atacağız. Daha da bayağı bir maç var. Benim tahminim biz 70'i bulacağız arkadaşlar.
So let's have a look at the table and the chances there for the visitors to go top if they can win.
Hani 60 olur mu diyordum ama çok rahat 70 diyorum. Çünkü daha çok fazla maç var.
Well, the fixtures are coming thick and fast at the moment, but I have to say they've looked a top-class team so far.
Maç başı bir gol bile atsam anasını satayım.
They're certainly playing some very good football.
En az 65 oluyor ki biz attık mı atıyoruz. 2-3 tane atıyoruz genelde.
And the clearance there means the corner.
O yüzden hedefimiz o. Orta güzel.
Who can he pick out?
Olmadı.
Clearing it away.
Ivan Martin'i orada yıktım, kusura bakmasın ama. Hadi be.
Opportunity! And that will go keep it right out of the top corner.
Ulan Gazaniya. İyi atarız dedik ama güzel tuttu.
Absolutely remarkable.
Bacakları güzel açtı.
His reflexes were brilliant there.
Ahtapot gibi yakaladı topu. Rafa'dan pas. Kötü geldi. Singo.
Real Madrid had a spring in their step last time out as they won against Barcelona.
Sagao mu ne? Neydi o? Herrera. Abraham Lincoln.
What do you expect this time, Stuart?
<laughs> Yok artık.
Yes, I thought it was a good 1-0 win in front of their own fans.
Abraham Lincoln'e.
Today, I'm expecting them to repeat that performance by having the majority of the ball and creating good chances.
Vini Souza. Tchouameni.
Let's hope we have some really good attacking football.
Vinicius Junior. Keane. Burak çok güzel ve gol geliyor.
Oh, this is looking promising.
Burak. Tak!
It might be a goal!
İşte 50. gol.
The opening statement of the match, a richly deserved lead, and now they can celebrate.
İşte sezonun 50. golünü attı. 50 gol attı, 50 gol.
Well, here it is again, and the pace in which they break Is devastating. It's so hard to defend against, and his movement's so clever.
Hedefi 70. 20 gol daha istiyoruz.
Once he gets onto it, there's only one thing in his head.
20 gol daha istiyoruz. 70 yapacağız.
Smash it as hard as possible.
Oğlum piyasa bedelimiz 265 milyon euro.
What a good goal.
Fenerbahçe'nin bizi alma ihtimali gerçek hayatta sıfır. <laughs> Anca burada anasını satayım.
Borna Sosa.
Yani ayda 3 milyon euro dediğin zaman 36 milyon euro mu oluyor 12 yaptığın zaman?
Brock.
Hani onu bile zor bir transfer.
Moise Kean.
Ama 265 milyon euro tabii imkansız anasını satayım.
Can he take advantage?
Oh çok güzel gol oldu lan.
And there it is!
Güzel, bu ikinci gol.
2 goals in a matter of minutes.
51 oldu.
Incredible stuff.
Ulan yine 10 atmayalım anasını satayım. Bir 10 atıp bu maçta gol sayımızı 60'a mı çıkaracağız yoksa?
So the ball rolling again at 2-0. Ndika.
Ndika. Egan Riley.
Herrera.
Herrera.
Abraham.
Abraham.
Just the challenge that was required.
Camavinga. Tchouameni. Vinicius girdi araya. Singo.
It's been well nigh impossible to escape all the news stories surrounding him ahead of the game.
Abi şu zaman diliminde maç izlemeyi de oynamayı da hiç sevmiyorum ya.
The rumours coming out of the camp, Stuart, are that this...
Yani maç dediğin gece olur abi.
Oh, Stuart, big chance here.
Güzel gol. Yani futbol akşam oynanır aga. Gündüz futbol adamı değilim. Gece olacak benim için futbol. 8'de, hadi 9'da.
Well underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand.
Bunlar da olacak ama mesela 11-12'de de futbolu sevmiyorum. Yani halı sahada okey ama maç izlemeye gidiyorsun anasını satayım. Bir maç izleyeceksin. Ya da evinde oturmuşsun. Gece 11.30'da maç oluyor. La oğlum uykun geliyor anasını satayım maç bitene kadar ya.
But he took care of it defensively.
Tchouameni. Güzel pas.
Making a bit of headway.
Burak oradan.
Shaping to shoot.
Oo, Gazzaniga güzel tuttu ha.
A smart stop here.
Harbi güzel kurtarış. Korner kullanıldı.
And he's fired over the corner. Well, the goalkeeper made it look as though there was no pressure on him whatsoever.
Gazzaniga. Güzel tuttu topu Gazza. Aman Miguel Herrera. Egan Riley.
Tsygankov.
Egan Riley. Sagano.
Moving forward effectively.
Egan Riley.
Crossing opportunity.
Aman Abraham Lincoln.
He could level it.
Abraham Lincoln Courtois.
And you've just witnessed a moment of truly high-class goalkeeping.
Aferin. Karşı tarafın kalecisi bu Gazzaniga da güzel ha.
You're absolutely right.
O da yani fena kaleci değil.
What a save that is. He's reacted so quickly.
Abi ne yaptım ben ya? Egan Riley. Herrera.
Viktor Tsygankov. Possession lost.
Sigankov diye okunuyormuş bak. Tchouameni. Bellingham.
1 minute of stoppage time has been added on.
Militao.
Tchouameni.
Oğlum çok çabuk bitmedi mi lan bu ilk yarı?
And the referee's whistle. That will do it for the first half here at the Estadio de Montilivi.
Oha ne ara ilk yarı bitti anasını satayım. Ne ara bitti onu bile anlamadım yani. Evet. İkinci yarı başlayacak. İki gol daha atalım Burkito.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Herrera. Arno Ortiz. Güzel müdahale. Keane.
Faul ama devam. Tchouaméni.
Well, the defenders know they need to get tighter. Can't really allow runs like that, but really sticking to their task defensively.
Vini güzel kafa. Alalım topu. Alalım. Herrera.
A lot of talk in the newspapers and on the internet recently about Monaco, transfer speculation.
Sosa. Güzel orta.
Oh, Derek, great opportunity here.
Vay, Girona'ya bak sen.
Quite the comeback there.
Güzel gol. Girona ha?
Well, the ball is rolling again at 2-2.
Girona, Girona. Burak ceza kesmeye gelir ama bak ben size söyleyeyim.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Oğlum defansta çok kötü hatalar yapıyoruz ya. Bizim Real Mardin bir transfer yaptı galiba ama defansını biraz daha güçlendirebilirdi yani.
Ivan Martin. Viktor Tsygankov.
Sikanko.
Crossing possibilities.
Orta Abraham Lincoln, Militao.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Pasını attı. Burak kafayla indirdi Tchouaméni. Miguel. Ha bak Miguel diye bir adam almışız. Vinicius Junior.
Moise Kean.
Burak oradan topu alamadı.
Effective challenge.
Herrera. Durum 2-2 ama çok rahatım yani yeneceğimize eminim ben.
Ndicka.
Indika.
30 minutes left for play.
Marin. Burak orada Vinicius Junior'ı denedi.
And a quick reminder, we've got more football from La Liga coming up for you live here on EA TV.
Singo araya girdi. Egan Riley.
It's Girona against Atletico.
Well, Derek, I'm really looking forward to it.
Sikankov.
Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an entertaining match.
Oo, Miguel güzel pas. Güzel güzel hareket. Al koçum sana bir daha.
Could play it in.
At koçum.
Well, good defending, clattered out of there.
Neler oldu lan orada?
Marvellous anticipation.
Gidin alın oğlum işte. Bellingham.
Moise Kean. And able to close down the shot.
Araya girmeyin oğlum.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Dakika 68 gol yok lan. Hadi artık lan. Bastırın bastırın bastır bastır be ya bastır be ya.
Viktor Tsygankov.
Abi bastır be ya.
Herrera.
Herrera be ya. Abi bastır Arno Ortiz orada be ya.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Sosa be ya.
And a chance to whip it in here.
Sosa. Sosa buladı her yeri. Attı pasını. Ortiz.
Well, that's splendid play.
Oy tehlikeli geldiler. Herrera. Aman Courtois. Bu arada artık işleri ciddiye almanın vakti. Adamlar bir de geliyor. Atın bana gideyim kontradan golü atayım.
Let's see about the delivery.
Aman çocuklar.
Really tried to blast that one past the keeper, but his radar was a bit off.
Aman. Liderlik gider. Şu an adamlar zaten önde biliyorsunuz.
Well, those stats tell you what a good game this has been. We've seen a lot of good attacking play, plenty of goal-mouth action, and all done at a high tempo.
Evet at bakalım Miguel. Güzel koçum. Al bakalım pasını Vinicius.
It's been very entertaining so far.
Camavinga yukarıdan. Çok güzel. Aldım pası Vini.
Well, this is the home of live football, and excited to have more action from La Liga coming up for you.
Vini ne yapıyorsun anasını satayım? Ben neredeyim? Sen neredesin ya?
It's Real Madrid, and they'll be facing Almeria.
10 tane mi atacağız dediğimiz maç 2-2'ye döndü anasını satayım.
Really closing him down here.
Maşallah dediğimiz 3'ün yaşıyor ya. Ayağını kırarım lan yavşak.
And the referee allowing the game to flow.
Using advantage.
Bellingham.
An effective challenge.
Burak Keane'e bıraktı. Keane yapıştır bu golü, atmadan gelme.
Might work out.
At.
There's the chip. And fired against the crossbar.
Senin Allah belanı versin. Puh. Namussuz şerefsiz. Namussuz şerefsiz.
Well, what a good finish to the game this is. Real Madrid are certainly looking for that winning goal. They were really unlucky there.
Hocam penaltı değil mi?
Yes, in possession again, and maybe another opportunity developing here.
Burak uzakta. Amına koyduklarım.
Defended it well. The high press was on, and that's a fantastic tackle. Can he put them in front?
Siz Allah kahretsin, dakika 87.
Superbly read and executed.
Lan maç berabere bitecek geri zekalılar.
Well, perhaps they can counter from here. And giving them too much space on the flank.
Sosa. Vallahi dakika 89 golü yiyeceğiz şimdi.
Options in the middle.
Kapın bana atın oğlum şu topu. Korkuyorum.
Well, that's good defending.
Hocam bitirme.
Well organised at the back.
Hocam bitirme ya.
And there it is, the full-time whistle. Well, they can't be separated, and goals very much part of the...
Allah cezanızı versin sizin kardeşim. Allah sizin cezanızı versin kardeşim. Kabus geri döndü anasını satayım. <sighs> Allah'tan daha çok var da. Yani ne diyeyim arkadaşlar? Ne diyeyim bilmiyorum ki. Ne diyebilirim ki? Üzülüyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Almeria ile maçımız varmış. Durum. Bak yine bir fırsat doğdu. Bak herifler yine puan kaybetmiş. Gerizekalı takım. Bak adamlar puan kaybediyor. Aptallık yapmayın. Salaklık yapmayın. Değil mi arkadaşlar? Bak adamlar puan kaybetmiş. Mal olmayın. Mal olmayın. Korku içindeyim, korku.
Now it's the real. The tactics and squad before our eyes by committed fans and neutral observers.
Korku içindeyim, korku.
A confrontation that
Real Madrid kendi evinde Almeria ile oynuyor.
Well, the heavens really have opened here in Madrid. It's a rainy night at the Santiago Bernabeu.
Hadi.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
Hadi çocuklar, Pazella.
And action coming up from the Spanish top division, La Liga.
Oosterwolde. O Oosterwolde ne yapıyor yeğenim? Pazella.
It's Real Madrid, and they take...
Oha.
And in with a real chance.
Evet, 1 ile başlıyoruz.
And a goal!
Dakika 3, güzel.
Just what the fans wanted to see.
Büyük hata kahveyi içirir.
The ideal way to begin.
Güzel.
Well, as you can see, he just about gets that right.
Oradaki bir hataları bize yaradı.
Some would say it's slightly lucky. I would say it's perfect placement.
Lopi. Esteve. Ramazani iyi topçu.
Avila.
Avila. Ramazani. Arnau. Rene Perez. Vanat.
And he might be through here. And a goal! An end-to-end game.
And they weren't behind for long. So back underway. They've levelled it at 1-1 here.
Arkadaşlar ne yaşıyorsunuz siz? Siz neyin peşindesiniz?
Jude Bellingham.
Hayırdır? Ancelotti'ye mi düşman kesildiniz? Ne yapıyorsunuz? Herife bir operasyon mu çekiyorsunuz?
German Pezzella.
Ne iş?
Well, that's common sense refereeing to play advantage.
Gazella.
Avila.
Lopi. Avila.
Intercepted effortlessly.
Tchouameni kötü attım be oğlum.
Brock.
Oradan yine gittim vurdum o topu anasını satayım.
Aurelien Tchouameni.
Marin.
Brock. Vinicius Junior. Well, good run and good ball control. Spectacular save.
Oğlum oradan atarım dedim biliyor musun?
Top-class goalkeeping.
Oradan gol atarım dedim lan. Bir an çıldırdım ve oradan gol atacağımı düşündüm.
Trying to pick out a teammate. Well, no danger now.
O topa ben mi vurdum acaba? Yok. Arnau. Adamın önünü niye açıyorsunuz lan sığırlar?
Avila.
Avila. Arnau. Çek sektir git. Lavuk.
And he takes it away.
Miguel.
Brock. Camavinga.
Camavinga Allah seni davula çevire. Perez. Arnau. Lazaro. Vanat. Oosterwolde.
Well, a passing sequence that's easy on the eye.
Perez. Oosterwolde. Yapmayalım.
But it was a good-looking sequence, but it comes to an end.
Güzel. Evet geliyorum.
Brock. And that's great work to keep it in play.
Gelmiyorum. <laughs>
And as of play it goes, throw in coming up here.
Oosterwolde taşı kullandı. Perez. Lazaro.
German Pezzella.
Fazella. Arnau. Real Madrid'deki bu formsuzluk ne olacak sayın seyirciler?
Well, timed his challenge magnificently.
Çiğinden Burak.
Well, using the space really well, you've got to say.
Bak oradan Fazella'nın daşşaklar tuttu topu.
Couldn't get it through.
Kaya gibi daşşak varmış reis sende be. Arnau. Vanat. Lazaro.
Still trying to make something happen. And still danger here.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Well, they can bring it out now. Brock. That is how to apply the pressure.
Marin. Atın oğlum artık. Sizi Allah kahretsin takım gibi ya.
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in.
Takım bir anda formsuzlaştı abi. Ne diyeyim anlayamıyorum ki.
Brock. Well, no way through.
Kaleye kadar döndüler. Evet top gerilerde. Tchouameni, Bellingham güzel pas.
Burak çok güzel döndü. Pasını attı.
Cutting it back.
Vinicius Junior vurdu.
And the keeper throws himself at the ball.
Kaleci kurtardı. Dakika 41. Korner kullanıldı.
Corner kick played in.
Burak oradan kafayı denedi ama Esteve.
It might still be problematic.
Marin.
And Bellingham.
Bellingham, Militao. Çok güzel kapandılar.
Here's Vinicius Junior. It has to be.
Burak aradan.
Terrific piece of anticipation.
Adamlar vurdurtmuyor. Bir şut uzaktan ama Gomis.
And the keeper diving to thwart him.
Abi ne güzel giriyorlar aralara. Ne kapatıyorlar la.
Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here.
Kullanıldı. Burak oradan. Ha siktir, direkten döndü be.
Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Ulan dönmeyeydi.
Well, a time for composure on the ball.
Efsanevi bir gol olacaktı ya. Hay Allah kahretsin ya.
The first half here comes to an end.
Harbi muhteşem bir gol olacaktı arkadaşlar. Mükemmel bir gol olacaktı, kaçtı yani. Abi Almeria'yı da yani kendi evimizde 1-1 gözünüzü seveyim, ne oluyor size çocuklar ya.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Bellingham. Abi bu nasıl bir pas, gözünü seveyim, öldüm anasını satayım top alacağım diye ya.
Well, he stopped them in their tracks.
Oosterwolde hızlı gider. Hızlı.
Well, this looks really productive. What can they do from this position?
Geriye döndü ama Alexander Arnold var orada.
But nothing comes of it.
Şimdi de Burak aynı şekilde o kanattan gitmek istiyor.
Well, the speculation has been out there for a while, and if the rumours are true, Newcastle could be about to add to their playing squad.
Dümdüz de gitti. İçeride Vinicius Junior var. Burak ani bir dönüş.
Well, the gossip around football is that the official bid is around about the £100 million mark, which I would say is just about right.
Gomis. Pazella.
It's now down to whether Real thinks a good deal for them.
Güzel taç bizim.
We should know fairly soon.
Orada oynatmadık onları.
Here it is now, a substitution.
O güzel.
And Bellingham. Moise Kean. Here's Vinicius Junior.
Gol.
Can he do it? Well, a really crisp effort, but just wide.
Ah! Hala gol yok, dakika 56. Ulan ilk yarıdaki heriflerin hatası olmasa gol atamayacağız ha. Keane.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
Güzel yer.
Well, no mistake from the keeper, acting decisively.
Gomis tuttu. Kafa bizde. Alalım güzel.
Well, this is the home of live football, EA TV. Delighted that you're with us, and hope very much you'll join us for this match coming up.
Nereye be gözünü yediğim? Nereye yavrum ya?
I'm really looking forward to that. Two entertaining teams in what should be a really feisty affair.
Juventus'la da son 16 maçına mı çıkacağız biz? O da tehlikeli maç ha. Muhakkak yenmemiz lazım. Edgar.
Jayden Oosterwolde.
Oosterwolde. Aha Burak. Yahu senin atacağın yerlere sıçayım be oğlum ben ya.
And giving it away.
Dakika 66 hala gol yok Madrid'de.
Marin. Burak indirdi kafayla. Arnold.
Eder Militao.
Militao.
Brock. Well, conceding the throw-in.
Oosterwolde. Bırak yakamı.
Good challenge.
Güzel.
Trent Alexander-Arnold.
Arnold. Bellingham. Yav.
Well, can they open up the defence here?
Ananı satan ben ya.
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
Çok kötü top kaptırdım.
Another La Liga treat in store for you soon on EA TV. It's Almeria against Real Betis.
Abi inanamıyorum ya yaşananlara yani. Adamlar puan kaybediyor. Biz de illa kayıp mı edeceğiz ya?
Well, it did look promising, but no threat in the end. This is looking threatening.
Ananız. Hay Allah'ım, top gitti yine ona ya.
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
Of.
And teammates around him.
Puan kaybı geliyor yine arkadaşlar.
Well, you can see how fiercely they're concentrating on finding a winner.
Saçmalama ya. Ya saçmalama artık ya.
Closing down well. And the attack fizzling out.
Abi momentum ya. Ben bu oyunda momentum olduğuna %100 eminim ya. Yok mok falan kesin var anasını satayım.
Tchouaméni. 5 minutes left. Untidy in possession.
Hak ettiler puşlar. Sanki şampiyon olacaklar biz yeni anasını satayım.
Oosterwolde.
Baksana abi toplar moplar gitmiyor anasını sattım oyununda yani.
Under pressure.
Maç gitti.
1 minute of stoppage time has been added on.
Yani kendi evinde bunlara berabere kalma ihtimalimiz sıfır ya. Adamlar puan kaybetti diye oyun bize de puan kaybettiriyor. Vallahi başka bir şey değil ya. Vallahi başka bir şey değil arkadaşlar. Olmaz böyle şey yani.
And with that, the referee brings this contest to an end.
Cidden saçmalık yani.
All square here.
Alsan liderliği alıp yürüyeceksin ya. Almaz böyle bir şey yani. Ne bu ya? Bu üçü yani böyle bir rekabet mi oluşuyor şimdi? Şimdi şeye bakalım. Ligdeki duruma. Nerede anasını satayım? Siktir et ya bir dahaki bölümde. Dur lan bakacağım. Abi yani ay ananı Allah'ım ya Rabbim. Nerede bu lig ya? Yine lideriz de şuna 51 51 51. Yak taneler. Bu video burada bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.